Sevgili izleyenler, İzmir'de yine skandallı görüntüler var. İzmir'de eski kurşun fabrikasına ait radyoaktif atıklar izinsiz şekilde boş araziye döküldü. Ayrıntıları öğreneceğiz biz de. İzmir'e gidelim hemen. A Haber muhabiri Sefer Ayçe bizi bekliyor. Sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkürler Merve. Evet, arsa sahibi toprak istedi. Toprak da nereden geldi? İzmir'in Çernobil olarak adlandırılan kurşun fabrikasından kamyon kamyon toprak işte buraya geldi. Şimdi o bölgeyi size İsa gösterecek. Şu anda görmüş olduğunuz bu alana döküldü hepsi. Orası kurşun fabrikası, bu toprağın geldiği yer kurşun fabrikasıydı. Kurşun fabrikasıydı. Gelen ihbarlar üzerine uzman ekipler saha çalışmasında önemli bir usulsüzlüğü belirlediler. Gaziemir Emrez Mahallesi eski kurşun fabrikası atıklarının Torbalı Yoğurtçular Mahallesi'nde boş bir alana izinsiz döküldüğünü, şöyle yürüyelim bakın, çevreyi size İsa ile birlikte gösterelim. Evet, sahaya döküm yapan şirketin takibi alındı. İşte oradaki çıkan kamyonlar, bunlar fotoğraflandı, görüntülendi. GPS vardı araçlarda. Bunlar araçlar da takip edildi. İşte ondan sonra zaten bu çevre, ikinci bir çevre felaketi ortaya çıktı. İşte o alandan getirilen kamyon, o kamyonlar, topraklar, kamyonla getirilen topraklar işte buraya, yani bu gelen toprak, şu anda buraya getirilen toprak kurşun fabrikasından, dediğim gibi altını çiziyorum. Çernobil, İzmir'in Çernobil olarak adlandırılan kurşun fabrikasından getirilip işte buraya döküldü. Bu alana döküldü ve görmüş olduğunuz gibi alan oldukça büyük. Yanında zeytin ağaçları var. Şimdi İsa size gösterecek. Ekipler sahada döküm yapan araçları dediğimiz gibi tek tek araçları tespit etti, yüklendiğini tespit etti. Alandan çıkan iş makineleri takip edildi. Dakika dakika takip edildi ve çalışmanın uzun süren takibin ardından Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na, Müdürlüğü'ne üst yazıyla bildirildi. Yani buradaki yaşananlar, buradaki bir ikinci çevre felaketi, buraya, buradaki alan yaşananlar, kamyonların bu alana getirmesi bildirildi. Ve işte gerekli cezada çevre, biraz önce gelen bilgi de bana gerekli cezada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından firmaya, harfiyat firmasına kesildi. 11 milyon 258 bin liralık bir ceza. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da harekete geçip incelemelerini tamamladı. İşte bu alana, harfiyat firmasına ve dediğimiz gibi firmaya 11 milyon 258 bin liralık bir ceza kesti. Evet, torbadaki kaçak döküm yapan iki şirkete, aynı zamanda iki şirket var bunları taşıyan, 11 milyon 258 bin liralık 58 bin liralık bir ceza. Evet, görüyorsunuz çevre yemyeşil.
Ağaçlar var, zeytin ağaçları var. Şu anda size gösteriyoruz arkada yeşil ağaçları. Yemyeşil bir ara şu anda bu yan taraftaki arazi. Ama buraya harfiyat firması dediğim gibi dökmesi gereken yere bu toprağı dökmedi ve gelip bu alana döktü. Yani buradaki ikinci bir çevre felaketini başlattı ve biraz önce buraya gelen yetkililer de inceleme yaptılar ve topraktaki cihazlarla topraktaki ne kadar bir zehir olduğunu tespit etmeye çalışıyorlar. Oradan gelen tabii ki toprakta da burada da bir gelen toprakta bir oradaki kurşun fabrikasındaki zehirler tabii ki daha hala da içinde olabilir. Evet, toparlamak istersek dediğimiz gibi harfiyat firması dediğim gibi Çernobil de adlandırılan kurşun fabrikasıydı İzmir'de. Oradaki toprakları başka bir yere dökmesi gerekiyor. Güvenli bir alana dökmesi gerekiyordu. İşte o güvenli alana dökmediler. Gelip burada bir vatandaş burasının düzlenmesi için, bu arazinin düzlenmesi için toprak istemişti. O toprağı buraya getirdiler. Ne yazık ki ikinci bir çevre felaketine neden oldular diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den size bırakalım.
Teşekkürler Sefer Ayçe paylaştığın bilgiler için.